Selam. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nerede o eski Ramazanlar diyerek sohbete başlamak istiyorum. Gerçekten nerede o eski Ramazanlar? Bilmiyorum, ben mi böyle hissediyorum ama sanki eskiden daha güzeldi gibi geliyor bana. Herkesin birbirine saygısı vardı, birbirine gelim gidim yapardı. Ramazan'ın bir anlamı vardı, bayramın bir anlamı vardı ama maalesef şu son yıllarda ne insanlarda bir hoşgörü var ne de e, bayramların bir tadı var. Ve Ramazanlarda kimse kimseye gelip iftar da yapmıyor artık. Ne biz çağırıyoruz ne de başkasına gidiyoruz. Eskiden çocukluğumda düşünüyorum böyle çok açık dükkan bulamazdın. Oruç tutmayanlar bile e, yemek yemezdi. Ama şimdi bakıyorum bütün dükkanlar açık, sanki Ramazan ayı değilmiş gibi. Ve oruç tutmayan da sigara içiyorsa gider gizli gizli tuvalette içerdi. Yani saygıdan veya edepten, adaptan diyelim. Ama şimdi herkes yiyip içiyor. Maalesef ki e, ben şu anda oruç tutan utanıyor yani. Öyle bir zamana gelmişiz, Allah muhafaza etsin. Yani tabii ki herkesin kendi tercihi ama sadece ben kendi duygu ve düşüncelerimi anlatıyorum. Yoksa kimse bu görüşte olmak zorunda değil. Bunu da ekleyeyim arkadaşlar. Şimdi artık Ramazan'ın son bir haftasına girdik. Allah nasip ederse inşallah haftaya Cuma günü bayram, Ramazan bayramı. Ramazan son Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son on gününe girdiğimiz zaman Kadir Gecesi'nin son on gününde arayın diyor arkadaşlar. Neden Kadir Gecesi'ni arıyoruz? Birazcık bunun önemini vurgulamak istiyorum bu videoda. Kadir Gecesi, Kadir Suresinde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. İnne enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik. Yani Ramazan ayının aslında çok önemli olmasının sebeplerinden bir tanesi de Kur'an'ın o Kadir Gecesi'nde, yani Ramazan ayında indirilmesi. Ve mâ edrake mâ leyletül kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Buyuruyor Cenab-ı Hak. Kadir Gecesi'ni sen nereden bileceksin? Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Evet, işte bin aydan daha hayırlı bir gece düşünün arkadaşlar ve bin ayı e, yıla çarptığımız zaman tam seksen yıl, takriben seksen yıla e, tekabül ediyor. seksen yıl veya seksen bir yıl. Daha önce hesaplamıştım ama şu anda yanlış söylemeyeyim. seksen veya seksen bir yıla tekabül ediyor. Düşünün yani öyle bir gece ki tam seksen yıllık, yani neredeyse bir insan ömrü kadar değerli. Yani o gece bir tövbe etsek veya e, bir beş vakit namaz kılsak binle çarpılıyor. Yani bir Kur'an okusak bir, bir harfi binle çarpılıyor. O kadar önemli bir gece. Yani Rabbim o geceye ulaşmayı ve o geceyi idrak etmeyi, o geceyi anlamayı, tövbe istiğfar edip tertemiz bir şekilde bayrama ulaşmayı Rabbim nasip etsin. Gerçekten müthiş bir gece arkadaşlar. Belki bunu duymayan arkadaşlar olabilir. O yüzden bu gecenin önemini vurgu yapmak istiyorum. Devam edelim. Tenezzelül melâiketü ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli bi kullin emr. Melekler ve ruh, Cebrail veya ruh adındaki melek o gece Rablerinin izniyle her işi, her iş için inerler de inerler. Yani o gece arkadaşlar işte Rabbimin dediği Cebrail aleyhisselam veya bir ruh adındaki bir melek o gece sabaha kadar böyle esenlik için iner de iner, iner de iner. Belki bizim için af diliyorlar. Bilmiyoruz yani ama e, esenliktir diyor Rabbim. Yani o Tanyeli ağırana kadar bir esenlik, yani öyle bir gece ki zaten eski dedelerimiz böyle devamlı o zaman teknoloji olmadığı zamanlarda göğü izlerlermiş, gökyüzünü izlerlermiş. Yani böyle babaannem anlatırdı. Allah gani gani rahmet etsin.
Yani bir o Kadir Gecesi'ni ararlarmış. Yani son on günde zaten şu anda e, o bilinçte olan e, Müslüman kardeşlerimizin bazıları da müsait olanlar son on günde itikafa giriyorlar. Yani her gününü ibadetle geçiriyorlar. Ki çünkü neden? Gerçekten çok karlı bir ticaret. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Patronumuz veya müdürümüz veya şirket sahibimiz ne derseniz deyin. Şimdi düşünün. Dese ki sabah altıda kalkın, akşam on ikiye kadar çalışın. Size maaşınızın bin katını vereceğim. Biz ne yaparız arkadaşlar? Ben söyleyeyim. Tereddütsüz bir kişi dahi eksik olmaksızın herkes sabah altıda o işe gider ve saat on ikiye kadar akşam çalışır. Yani düşünün, bir asgari ücretten hesaplayalım, ortalama on bin lira sana bunun bin katını veriyor. Yani değil mi? Hepimiz koşa koşa gideriz. Aynen onun gibi de arkadaşlar, o Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı bir gece ve yapmış olduğumuz bir amel binle çarpılıyor. Ve ahirette gittiğimiz zaman inşallah orada karşımıza çıkacak. Ama insan nefsi hep peşine alışmış. Bu benim nefsim de dahil. Hep istiyoruz ki peşin, onu, o mükafatı hemen görmediğimiz için bize biraz futur veriyor. Yani biraz böyle gevşeklik veriyor. Aslında öyle değil arkadaşlar. O gün muhakkak gelecek ve ölüm hakikati bizim kapımızda çalacak ve o zaman anlayacağız. Ve e, yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz e, şöyle buyuruyor, diyor ki orada diyor o cehennem ehli der ki diyor, ey Rabbimiz bizi tekrardan dünyaya gönder. Biz seni hakkıyla tesbih edip seni hakkıyla zikredelim. Rabbimiz diyor yok yok, ben sizi tekrardan yeryüzüne göndersem siz tekrardan yine azgınlardan olacaksınız. Çünkü Rabbimiz bizi tanıyor. Biz şu anda e, ücreti peşin görmediğimiz için işte bir gevşeklik gösteriyoruz. Ama ileriki zamanda hepimiz pişman olacağız. Hatta arkadaşlar peygamberler bile pişman olacak. Yani öyle bir gün gelecek. Yani O yüzden Rabbim o geceyi anlamayı, idrak etmeyi ve değerlendirmeyi bizlere nasip etsin inşallah. Sonra selamun hiye hatta metla'il fecr. O gece tan yere ağarıncaya kadar süren bir selamettir, bir esenlik vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Nasıl bir gece ise artık arkadaşlar ki e, geçen bir kitap okudum. İşte o Kur'an'ın ilk indirileceği gece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hira mağarasında ibadetle meşgul. O anda Cebrail Aleyhisselam gözüküyor tabi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk defa böyle bir şeyle karşılaştığı için çok korkuyor. Sonuç itibariyle bir peygamber ama o da bir insan ve çok korkuyor. Ondan sonra Cebrail Aleyhisselam buna bir daha gözüküyor. Korkma diyor. Ondan sonra oku diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ben okuma bilmem. Sonra Cebrail Aleyhisselam bunu sıkıyor. Diyor oku. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tekrar diyor ben okuma yazma bilmiyorum. Sonra tekrar sıkıyor, diyor ki Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla oku. İkra. Bismi rabbikellezî halak. O seni bir damlacık pıhtıdan yaratan Rabbinin adıyla oku deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam okumaya başlıyor arkadaşlar. Ben bunu ne zaman okusam gerçekten çok etkileniyorum. Yani bir e, düşündüğüm zaman gerçekten kolay bir hadise değil. Ondan sonra tabii ki Peygamber Efendimiz e, yine korkusu devam ediyor ve koşa koşa geliyor. Ve eve geldiği zaman e, Hatice annemize diyor ki benim üstümü örtün. Ve üstüne bir örtü örtüyorlar. Oradan böyle e, uzun bir süre devamlı böyle titriyor yani. Çünkü kolay bir hadise değil. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Düşündüğüm zaman gerçekten e, ben de çok etkileniyorum. Ve sonra tabii ki Hatice validemiz ona e, Allah'ın izniyle yardımcı oluyor. Ve ilk inananlardan, ilk Müslümanlardan oluyor. Evet arkadaşlar, yani bu ayın önemi, Ramazan ayının önemi o yüzden çok önemli. Ve farkındaysanız arkadaşlar, e, bu ayda böyle bir esenlik, bir huzur, bir bereket, bir esenlik oluyor. Bilmiyorum, ben böyle hissediyorum ve Ramazan ayı bitimine yakın son günleri çok üzülüyorum. Belki de ben böyle hissediyorum. Muhakkak sizin aranızda böyle hissedenler de vardır. Rabbim bu ayı Bizler hakkında hayırlara vesile kılsın. İnşallah önümüzde de bayram var. Bayrama kadar başka video çekebilir miyim bilmiyorum. Belki de çekebilirim. Bu aralar biraz işler çok yoğun. İşe başladığım için ee, zor vakit ayırıyorum. Bugün böyle bir vakit buldum ve bir video çekeyim dedim. İnşallah bayrama kadar yine çekebilir miyim bilmiyorum. Eğer çekemezsem hepinizin bayramı mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin. İnşallah her şey hakkınızda hayırlısı olur. Hakkınızda hayırlı olan olur. Ve annemizden doğduğumuz günkü gibi tertemiz bir şekilde bayrama ulaşmayı Rabbim cümlemize nasip etsin arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.